Tövbe etmek varken söylesene nedir bu rahatlık? Günahlar bal ile karışmış zehir, soluyorken her gün ruhun, söylesene hangi bahar açmayı düşünürsün? Ne zaman ki basar isen nefsine, bulur isen bir ayna, değişirsin her baharda. Takma layının sözlerini kafaya, kapılma umutsuzluğa, vakit varken hala, tövbe et, kavuş huzura. Sanır mısın ki bu hayat ebedi, kovalar günler birbirini, bitmez nefsin istekleri. Söylesene gelmedi mi hala ilahi aşk vakti? Aldanma şu iki nefeslik dünyaya, yarın ederim tövbeyi dersin ama, bilmez misin yarıncılar helak oldu der Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.